Offering a girl just met sleep in one bed beyond crazy. By the way demiş. Ya burada yeni tanıştığım bir kıza aynı yatakta yatmayı önermek çılgınlıktan da öte bence demiş. Weird how you understand. Bunu anlamaman ne çok tuhaf. Aslında kadın burada efendi erkeği eğitmeye çalışıyor, tamam mı? Ne yani? Dünyada yeni tanıştığı bir kızla yatağa girecek olan ilk biz miyiz yani? İlk tanıştığı erkekle 1-2 saat içerisinde, aynı gün içerisinde dünyada yatağa giren, Türkiye'de de yani sayısız çok fazla kadın var, erkek var. Yani sanki biz Alice Harikalar Diyarı şeyi sunuyor, gerçekliği sunuyor kadın bize burada, tamam mı? Aslında. Ya bir biz miyiz yani?
Hayır, kesinlikle hayır abi.
<laughs> Yani <laughs> burada herhalde ya burada aslında kadın şey yapmaya çalışıyor. Tabii söylenecek çok fazla şey var da. Yani kendi ahlaki normunu dayatmaya çalışıyor ama neden umursayayım? Sen gelmişsin benim memleketime. Benle tanışmışsın. Burası Türkiye Cumhuriyeti. Sen gelmişsin Rusya'dan. Kuralları ben koyarım. Tamam mı? Bitti. Yani bu şekilde zaten buraya gelmiş bir turist, 2 gün sonra gidecek bu turistle ben nasıl bir ilişki içinde olayım ya? Nasıl bir ilişki içinde olayım 2 gün sonra gidecek kızla?